Ben Efecan. Bugün sizlerle Minecraft texture pack'imi paylaşacağım arkadaşlar. Texture pack ben yapmadım. Tanıtacağım. Abi ne oldu, bir dakika. Bir dakika. Koysana. Neyse. Al. Ben bir şey mi yanlış yapıyorum? Bunu böyle almıyoruz mu? Ha tamam. Yay atışı. Yani ok atışı. Böyle. Şöyle swordları. Yine yanlış bastım, Allah kahretsin. Al şunu. Video bok, ol bok olacak ya. Neyse elimde zaten. Tamam. Git lan. Gel. Swordlar. Iron Sword. Golden Sword. Stone Sword. Diamond Sword. Golden Sword. Git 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 git. Aa durun. Ben bir şey unuttum arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tanıttık. Video oldu da neyse. Çakmak, yanış. Yanış çok hoş. Ee, böyle. Şöyle şuraya at. At şunu. Zırhlara geçelim. Abi tahta gelip duruyor ya. Git tahta. Arkadaşlar bir aydır video at... Bu ne lan? Bir aydır video atamıyorum. Sıfırla lan. Neyse boşver. Bir aydır video atmıyorum arkadaşlar. Bu tabii ki de sebepleri var. Ablam geldi o yüzden. Leather set bu. Abi bir dakika, ben şunların hepsini şöyle boşaltayım. Boşal. Videonun içine etti lan bu.
Gitti tamam hepsi. Zic. Zincir'e geçelim. Hep yanlış tuşa basıyorum ya. At şunları da. Chaser. Kırdık yere. Video, videonun ağzı sıçtı şey. Bunlar. Ben bir şöyle time set time yapayım. İyi. Giydi mi la? Giymemiş. Çünkü üstümü çıkarmayı unutmuşum. Giydim ama giydim. Iron set. Abi video uzun olacak gibi geliyor da inşallah olmaz. At şimdi şunları da. Büyük bir ihtimal kafayı giymedi. Kafalığı giymedi. Abi neden iron olarak gözüküyor bunlar? Ben diamond giymedim mi? Giydi. Bak iron gözüküyor. Böyle giyeceğim. Diamond set. Abi şu zırhları bitirelim. Videoyu da bitireceğim yemekleri. Çok dolduran yemekleri koydum arkadaşlar oraya. Şunu giymiyor. Giy şunları. Şu kafalığı da giy. Gold. At şunları da. Abi yere bak ya. Şunları ben yakacağım. Lav dökmeyeyim yanar. İyice. Şu çakmakla yakayım da ben şurayı.
Ben buraları yakayım. Videoya devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok dolduran yemekleri koydum buraya. Tamamını da buradan göstereyim. İşte böyle arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer video, texture pack'in linkini veremezsem arkadaşlar büyük bir ihtimal ismini veririm. Hatta şurada da göstereyim. Elmas oyuncu ve bir texture pack'i. Bir sürü burada texture pack'ler var. Bazılarını tanıtacağım. Çok beğenilirse. İşte dediğim gibi videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay, hepinizi seviyorum.